Merhaba arkadaşlar. Bugün Granny 3 oynayacağız. Yanımda Bay İsimsiz var. Hoş geldin Bay İsimsiz. Evet arkadaşlar, ismi bilinmiyor. Ben bile bilmiyorum. Videoya like atın, değil mi Bay İsimsiz? Atın diyor. Atmayan nedir? Tamam. Evet. Evet evet. Play dedik değil mi Bay İsimsiz? Evet. Hard'ı seçtik. Az böyle gel Bay İsimsiz. Hı. Kalktık Bay İsimsiz. Bu ne? Hı hı. Tamam, o kadarını biliyorum Bay İsimsiz. Bu arada oyun prosudur kendisi. 3 saat açtı be. Bu arada burası açılıyor. Değil mi? Aynen. Lan biri geliyor. Ne yapayım? Ha? Ah! Ah! Dur. Ha tamam. Geri geleyim. Geri mi geleyim? Ha. Geri geliyorum. Ne oluyor be? Ay bu geliyor arkamdan. Ay. Ah! Dur. Ha. Gir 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 gir. Gir. Görmüyor bizi galiba. Ne oldu? Bug'da mı kaldı bu? Ne bakıyor? Ha! Kapı mı vardı orada ya? O tam tamına 33 yıldır konuşmuyor arkadaşlar. Değil mi? 33 yaşında galiba. Oğlum ne saçmalıyorum lan ben. Evet. Durdurayım. Tamam. Oo. Bu ne? Basmayayım mı? Jeton istiyor. Aç işte. Hı. Ay ay ay. Ne? Ne? Pusayım mı? Ha tamam. Bunları mı bekleyeceğiz? Aa! Daha dönmüyor bu. Evet. Yine aynı yere gidiyorum Bay İsimsiz. Gideyim mi? Tamam. Aa! Döneyim. Tamam. Bu ne be? Robot mu? Ne yapayım? Döneyim. Hoş. Kaçayım. Ha pusayım şuraya. Ha tamam. Kapat. Kapat. Tamam. İyiyiz iyi. Gerilim müziği artıyor Bay İsimsiz. Geliyor demek değil mi? Bak bak. Oy. Evet arkadaşlar, en üste çıktık. Burada ne arayacağız? Bu ne? Bunu mu alacağız? Ha anahtar var. Almayayım mı?
Bu vermiyor. Aşağı ineyim he. Ama atlayınca ölüyorum. Yok. Kalktık yine. En büyük başarımız kalkabilmek arkadaşlar. Bay İsimsiz de yorulmuş arkadaşlar. Değil mi Bay İsimsiz? Onun hayatı hep yorgunluklarla geçmiş. Şuraya biniyoruz mu? Yok. Ay bu ne geliyor böyle? Bu robot mu? Ha, açmış bunlar. Alayım mı? Yok. Ha? Ha. Alttan gideyim. Yok geri mi? Allah. Geri mi geleyim? <coughs> Gideyim mi? Gidiyorum. Kalk kalk. Kalktım arkadaşlar. Ne yapayım? Yukarı. Tamam. Ananı kaçacağım. Hayır, hayır. Bir kere de Bay İsimsiz oynasın. E-sporcu dur. Şimdi. Bu sefer de e-sporcu Bay İsimsiz oynuyor. Lan şey gitti. Ha tamam düzeldi. Ne oldu be? Oğlum ben daha çok yaşadım lan. Aha. Bizi asacaklar arkadaşlar galiba. Ha patlatacaklar. Tamam. Şu push gözlük takacak değil mi? Hatırlıyorum bak. Bak bak. Havalara bak. Oğlum sen yokken o Bay İsimsiz gözlük takıyordu. Sen kimsin? Neyse arkadaşlar videoyu bitirelim bence Bay İsimsiz. Ha bir kere daha oyna tamam. Oo, çok seri oynuyor. O kim ölmüş orada? Geliyor birisi. Neyse Bay İsimsiz bu kadar yeter, benim çişim geldi. Bay İsimsiz diyor ki like atsınlar, abone de olsunlar diyor. Bildirimleri de açsınlar. Değil mi? Ah. Ah. Evet. Hadi görüşürüz. Evet.